Dikkat, bu video göt kanseri içermektedir. Ama hala ben izlemek istiyorsan izle. Bu arada dediğim gibi bu video göt kanseri içermektedir. İlk önce tuvalete gidip bu videoyu izlemeyi unutma.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut TR Man Gece Mavisi Lord'dan geliyorum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Evet, bugün turşuculuk Hetti'yi tanıtacağım size. Hetti bizim binadaki kişilerdendir. Nasılsınız, iyi misiniz
Tanıdım, daha kötü oldum.
diyeceğim ve bu biraz Twitch yayındayım şu anda da.
Vay canına.
Konuşma yapacağım. Böyle biraz konuşacağız. Bir 100 kişi falan gelirse
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
beraber Left 4 çekeceğiz. Arkadaşlar ben Mutu'm.
Abi. Ya yeter artık ya, yapma şunu ya. Kapıyı açık kapatırken oldu. Ya yeter ya, yapma şunu ya. Kapıyı açık kapatırken halı düştü. Şimdi ayağıma düşecek.
Sen onu kaldıracak, sen yaptın.
Ayağıma düşecek ya.
Abi.
Teyze.